Number One T V ekranlarında Klip Ekspres devam ediyor. Tuğba Özerk'le beraber devam ediyoruz. Tuğba Özerk'in sahne performansından önce son bir saati nasıl geçiyor, neler yapıyor?
Ee, genelde gittiğim her yerde e, çok fazla otel odasından çıkmıyorum. Çünkü e, o işin büyüsü kaçmasın diye insanlara birazcık o sürprizi, o heyecanı yaşatmak adına ortalıklarda çok fazla dolanmamaya dikkat ediyorum işin gerçeği.
Evet.
E, otel odamda geçiriyorum bir günümü. Hava sıcak da olsa havuza falan da pek giremiyorum işin gerçeği ama bir saat öncesinde zaten hazırlanmış oluyorum aşağı yukarı. Odamda oluyorum. E, bir çay, bitki çayımı bir şeyimi içeceksem onun için hani içiyorum işte.
Hı hı.
Belki ballı bir şey, belki sıcak bir konyak al- alıyorum işte falan, hani böyle sesimi ısıtacak bir şeyler.
Hı hı.
Onun haricinde e, valla çok fazla özel bir şey yapmıyorum. Tabii sesimi açıyorum. Ramazan ayında zaten çalışmıyoruz biliyorsunuz genelde.
Evet.
E, o yüzden de hani konyak da almıyoruz filan. <laughs> Ama Ramazan ayı haricinde çalışıyoruz genelde.
<laughs>
Bayramda ilk programım olacak zaten. Bayramda Kıbrıs'tayız birinci günü. E, şeydeyiz, Artemis'teyiz.
Hı hı.
Ee, onun haricinde devam edecek programlar yine tabii bayramda olacaklar var ama şimdi tabii ki ilk alınmış işimiz budur şu anda. Yani çok özel bir şey yapmıyorum. Sesimi ısıtmak, sesimi açmak ve kendimi böyle sakin tutmaya dikkat ediyorum. Sinirlenmemeye dikkat ediyorum. Çünkü o sahne performansınıza çok yansıyor.
Evet.
E, o açıdan da olabildiğince rahat olmanız gerekiyor. Genelde de çok negatif şeyleri ekibim bana yansıtmaz.
Hı hı.
Bir sorun varsa da e, halledene kadar söylenmez. E, iş biter, sahne biter, böyle böyle olmuştu biliyor musun diye anlatırlar. Böyle keyifli geçiyor. Ekibim sayesinde de tabii çok kolay geçiyor.
Peki şansına, uğruna inandığınız bir şey var mı? Sahneye çıkarken yanımdan ayırmadığım ya da önce bir şey yaptığım.
Ye, şeker ezerim genelde. Yani öyle derler ya, evet, e, şeker ezerim.
Öyle mi? <laughs>
Yani bir çıkmadan önce şöyle bir şeker ezerim. Ya bir de bir dua ediyorum kendimce, yani ufak bir dua, çünkü ne bileyim nazar işte ya da bir nazar boncuk takıyorlar menajerim falan.
Hı hı.
Hani öyle şeyler bilindik, çok böyle özel bir şey tabii ki yok ama e, ben zaten şarkı söyleyişimin ve sesimin insanlara keyif verdiğini, verebildiğini düşünüyorum.
Evet.
O açıdan da e, en güçlü şeyin o olduğunu düşünüyorum. Ve onu yansıtmaya çalışıyorum insanlara ve keyifli de geçiyor hakikaten yani.
Peki o zaman Tuğba Özerk'le sohbetimiz devam edecek ama öncesinde güzel bir video şimdi sizlerle.